300 yıl yapmadıkları zulüm kalmadı. Bugün Allah'ın yardımıyla Muhammed Mırsi adında Hafizul Kur'an biri başa geçti. Bir yıldır yönetimde daha. Bu adam 300 yılın hataları nasıl düzeltecek? Ne yapabilir ki? Yahudiler, Hristiyanlar, laikler, demokratlar, liberaller bir olmuşlar. Kime karşı? Kur'an'ı ezberleyene karşı. Sakallı bir başbakanları, cumhurbaşkanları var. Bunu kaldıramıyorlar. Diktatör diyorlar ona. Ne yapmış ki diktatör? Ben 2 gün önce Muhammed Mırsi'yi El Cezire'de dinledim. Hapishanelerde tek bir siyasi tutuklu olmadığını söyledi. Ve doğru söylüyor. Tek bir gazeteci hapishanede olmadığını söyledi. Ve doğru söyledi. Maalesef. Maalesef. Ey hak ehli, ey Kur'an ehli. Başkaları durmuyor, başkaları susmuyor, başkaları çalışıyor, başkaları dil uzatıyor, başkaları elini uzatıyor, başkaları, başkaları, başkaları. Hazreti Muhammed'in ümmeti nerede? Bizler dilimiz yok, gözümüz görmez, kulağımız işitmez. Bizler böyle bir topluluk haline getirdiler. Müminlerin dili yok, devletleri yok, medyaları yok. Müminlerin gözü yok, kulağı yok. Müminlerin kalemi yok, gazetesi yok. Müminlerin radyoları yok. Yok yok. Biz yokları saysak. Allah Subhanahu ve Teala diyor ki mümin erkeklere ve mümin bayanlara eziyet verenler hak etmediği bir şekilde. Bazı müminler, bazı mümine bayanlar biraz eziyeti hak ediyorlar hatalarından dolayı. Allah Subhanahu ve Teala bir istisna, bir şerh düşürüyor bu ayeti kerimeye. وَالَّذ۪ينَ يُعْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَا اكْتَسَبُوا. Haksız yere, hak etmedikleri bir şekilde bayan müminlere ve erkeklere, erkek müminlere eziyet verenlere Allah Subhanahu ve Teala diyor ki فَقَدْ احْتَمَلُوا بُهْتَانًا وَاِثْمًا مُب۪ينًا. Çok büyük bühtanla sırtlarında Allah'ın huzuruna gelecekler. Müminlere attıkları iftiradan dolayı ve apacık günahla, apacık günahlarla Hakk'ın huzuruna gelecekler. Gençlerimizi parayla, medyayla, özgürlük adına kandırıyorlar. Yarın Allah sana soracak, sen niye Allah'ın şeriatına karşı çıktın? Niye Kur'an'a karşı çıktın? Niye namaza karşı çıktın? Niye içki yasaklanmasına karşı çıktın? Niye, niye, niye? Cevabı ne olabilir?
Bu yetmiyor. Onlar gibi yaşamayanlara eziyet veriyorlar. Onları suçlu duruma getiriyorlar. Liderleri Amerika, Çin, Rusya ve civar ülkelerin tümü birleşmişler. Ne? Muhammed Mürsi'yi istemiyoruz. Sorun ne? Diyorlar ki İslam'a evet, Mürsi'ye hayır. İslam'a evet, Mürsi'ye hayır. Mürsi diyor ki benim hayatım şeriatı hakim kılmak içindir. Ben bu dini hakim kılmaya geldim. Ben şeriatı hakim kılacağım diyor. Onlar diyorlar ki biz şeriatı istiyoruz. Şeriattan yüz çevirmiyoruz. Ama sen getiremezsin. Sen bunu söyleyemezsin. Senin durumun çok farklı. Tabi Araplar çok zeki insanlar. Biz şeriatı istemiyoruz deselerdi kafir olup, mürtet olup Yahudilerin kulübünde olacaklardı. Bunu söylemiyorlar. Kimse bunlara mürtet, kimse bunlara kafir, kimse bunlara zalim, kimse bunlara haksız demesin diye şeriata evet, Mürsi'ye hayır sloganıyla bugün Mısır'da, Kahire'de, medeniyetin merkezinde sapıklar bir araya gelmişler. Ve müminlere eziyet veriyorlar. Biz burada rahatsızız. Acaba ne olur? Acaba ne olur? Rabbimiz Subhanahu ve Teala bu ayeti kerimede ey müminler, 4. ayet kısa bir şekilde geçiyoruz. Ya eyyühen nebi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i çağırıyor. Allah o kadar Hazreti Muhammed'e değer veriyor ki ismiyle çağırmıyor. Ya Resul ya da Ya Nebi diyor. Asla Ya Muhammed ayeti yok. Ya İsa var, Ya Nuh var, Ya İbrahim var, Ya Muhammed Kur'an'da yok. Çünkü Arap kültüründe saygın insanları ismiyle çağıramazsın, çağırmazsın. Bu bir saygı ifadesidir. Ya eyyühen nebi. Nebiye ne diyor? Peygambere ne diyor Rabbimiz? Diyor ki eşlerine söyle, kızlarına söyle, müminlerin eşlerine söyle. Bakınız üç kesim Allah hitap alıyor. Diyor ki eşlerine söyle. Hazreti Muhammed'in 11 eşi vardı. Vefat ettiği günde 9 eş arkasında bıraktı. Diyor eşlerine söyle. Hazreti Ayşe'ye, Hazreti Hafsa, Ümmü Seleme'ye, Zeynep'e, Cüveyriye, Safiye ve diğerlerine söyle. Eşlerine söyle. Kızlarına söyle. Hazreti Muhammed'in 4 kızı vardı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 4 kızı vardı değil mi?
Ve en son vefat eden ölümünden sonra Hazreti Fatma radıyallahu anhadır. Onlara söyle ve müminlerin eşlerine söyle. Sizlerin eşlerine, bizlerin eşlerine söyle. Ya biz evlendik ya, kadın getirdik, eş edindik, aile kurduk. Allah diyor onlara söyle. Ne söyleyecek? Yudnine aleyhinne min celabibihin. Cilbabını